Terörizmle mücadele yalnızca bir güvenlik sorunu değil, daha üst seviyede siyasi, ekonomik ve diplomasi sorunudur. Meseleyi bütün yönleriyle kavramak, husumet cephesinde birikmiş ve bilenmiş iç ve dış odakları iyi tanımak, tanımlamak ve tanıtmak gerekmektedir. Türkiye'miz sağlam ve sağduyu duruşunu güçlendirdikçe önünü kesmeyi hedefleyen alçak gruplar, ahlaksız güruhlar, namert mihraklar ve dost kisveli hasım ülkeler anlaşılan boş durmayacak, kiralık katillerini sahaya sürmekten vazgeçmeyeceklerdir. Biz milli birlik ve dayanışma ruhumuzu canlı tuttukça Allah'ın izniyle emperyalizmin ve piyonları sonuç alamayacaklar, bölünmemizi ve parçalanmamızı rüyalarında bile göremeyeceklerdir. Herkes terörle arasına kalın bir çizgi çekmek mecburiyetindedir. Terörle huzur, terörle güvenlik, terörle istikrar arasında ikinci bir seçenek yoktur, hiç de olmamıştır. Terörizmi politik hesaplaşmaların vasıtası ve vetiresi olarak gören küresel güçlerin terör örgütlerinin sırtını sıvazlayıp kesintisiz destek sağlamaları her yönüyle bir terör yöntemidir. İnsanlık haklarına, insanlık onuruna ağır bir saldırganlıktır. Türkiye'de siyasetin de teröre sıcak ve sevimli mesajlar veren millet ve tarih önünde suç ortağıdır. İşlenmiş cinayetlerde pay sahibi olan alçaklardır. Bu nedenledir ki her muhit ve mecrada olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü sima istemiyoruz. Terörist görmeye dayanamıyoruz. Biz terör örgütüne eleman devşiren, sözde Kürdistan propagandasıyla sabırlarımızı kevgire çeviren H D P'nin Türk siyaset ve demokrasi hayatında bir saniye yer almasına tahammül edemiyoruz. H D P, H D P, P K K'nın menfur ve melun eylem yoldaşıdır. H D P, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikiz kardeşi, diğer marjinal partilerin çıkar ortağıdır. Terör zillettir, terör örgütleri ihanettir, teröre karşı üç maymun onlayanlar da zulmün göbek taşıdır.
İstanbul Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde on üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde özel eğitimli Suriye uyruklu bir teröristin bombalı terör eylemi bir kez daha yüreklerimizi kavuran bir sahneye ortaya çıkarmıştır. Maalesef aralarında çocukların da bulunduğu altı vatan evladımız şehit olmuştur. Yaralanan seksen bir kişiden elli sekizinin tedavisi tamamlanmış, geride kalanlardan altısının durumu ağır olmakla birlikte toplam yirmi üç yaralının tedavileri sürmektedir. Şehitlerimize Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, aziz milletimize ve kederli ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize şifalar temenni ediyorum. P K K, Y P G'yi ve arkalarında duran kanlı, kan emici efendilerini bütün hissiyatımla lanetliyorum. Bilinsin ki teröre teslim olmayacağız. Terörizmin operasyonlarına taviz vermeyeceğiz. İstiklal Caddesi'ni kana bulayan katilin Y P G ve P Y D'den talimat alarak Türkiye'ye kaçak yollardan sızdığı anlaşılmaktadır. Bu katil hamdolsun saklandığı evde kıskıvrak yakalanmış, döktüğü her kanın hesabını vermek üzere sorguya çekilmiştir. Bir gün bile geçmeden teröristin ele geçirilmesinden dolayı istihbarat ve emniyet birimlerimizi gönülden kutluyorum. İnşallah yaralarımızı saracağız. Şehitlerimizin kanını da yerde bırakmayacağız. Terörizme kucak açanlardan hesap soracağız. Terör örgütlerinin kökünü kazıyacağız. İstiklal Caddesi'nde Türkiye'ye kanlı mesaj vermek için kiralık katillerini üzerimize salanlara da misliyle cevap vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti güçlüdür. Hiçbir zalimin önünde eğilmeyecektir. Türk milleti teröristleri eğitip, silahlandırıp, ellerine bombaları tutuşturup Türkiye'ye gönderen sözde müttefiklere Allah şahit olsun ki diz çökmeyecek, şirret oyunlarına boyun eğmeyecektir. Ciğer yanmayınca göz yaşarmazmış. Velakin bizim ciğerimiz yansa da düşman sevindirmemek için gözümüzden yaş dökmeyeceğiz. İstiklal Caddesi'nin eylem mahalli olarak neden seçildiği, bu barbar saldırının arkasındaki yabancı istihbarat örgütlerinin nasıl ve ne şekilde pozisyon aldıkları, hangi ülkelerin parmağının olduğu mutlaka netleşecek, esrar perdesinin arkası, ardındaki sırlar gün yüzüne çıkacaktır. Masumlara bombayla saldıranlar, Bunun emrini verenler, buna göz yumanlar, bundan nemalanma hevesine kapılanlar, bununla itibar kazanacaklarını zannedenler şerefsiz kere şerefsizdir. Terörizmin arkasına saklanıp Türkiye'nin doğruluşunu durdurmaya çalışanların uğraşları beyhudedir. P K K'lı, P Y D ile Y P G'li teröristlerin sırtı teneşire gelmedikçe haklı mücadelemizden geri dönüş yoktur. Diyorum ki, aziz milletimize yapılan düşmanca saldırıların hesabı A'dan Z'ye sorulmazsa kalkmaz döşekler kader olsun. Bunlara acırsak, milleti ve zulmü, zulmeti ağırdan alırsak gök girsin, kızıl çıksın. Muhterem milletvekilleri, güney sınırlarımız boyunca icra edilen askeri hareketlerin zamanlama bakımından ne kadar tarihi bir karar olduğu her türlü izah ve ifadeden varestedir. Sınır ötesi operasyonlara izin ve icazet veren tezkerelere karşı çıkan, itiraz eden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden H D P'sine kadar kim varsa millet huzurunda sorumludur. Bunlar bölücü terörün hizasındadır. Dahası Türk askerine kimyasal silah iftirası atan, sonra da P K K'lı Mustafa Karasu tarafından Türkiye halkının onuru diye alkışlanan Tabipler Birliği Başkanı ile diğer bölücü terör yandaşları ihanetlerinin bedelini en ağır şekilde ödemek durumundadır. Vatansızlara bu aziz vatanın suyu da ekmeği de haramdır. Terörü aklamaya, teröristlere arka çıkmaya teşebbüs ve niyet etmiş kim varsa karşımızdadır. Bunların alayı da yeminli Türkiye düşmanıdır. Düşmana asla merhamet edilmeyecektir. Bölücü terör örgütüne aman verilmeyecektir. Çok şükür terörle ve terörizmle mücadele muazzam sonuçlar alınmaktadır. Hainler neredeyse arana arana bulunup yok edilmektedir.